Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft. Bu bir seri arkadaşlar. Serimize başlıyor. O da baya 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 uzun zamandır video gelmiyordu. Çünkü arkadaşlar okullar açıldığı için okula gitti. Ben 15 tatile falan hiç çekemedim. Çünkü tatile gittik biz. İstanbul'a gittik diyebilirim. Bugün arkadaşlar modsuz survival yapacağız. 1.18 yani en son sürümü pek bilmiyorum ama yani daha 1.19 çıkmadı. Şu anımızı şuraya bir alalım, daha yeni indirdik. İndirmesini daha sonra gösteririm. Şimdilik oynayalım. Niye yerine durmuyor? Tamam, burada kalsın. İnternetimizi kapatalım. Ve oyunumuza girelim. Oyun arkadaşlar 2009'a çıkan 14 Aralık'ta 2009'a çıkan bir oyun. Oyun eğlence amaçlı. Her şey kare. Çünkü yani belli yani aslında şu dönen şeyler bile kare. Oyunun amacı kare abi. Oyunun amacı kare. Her şey kare olduğu için her şeyi yani her şey kare bu arada. Bu oyun 1.14 sürümü oynadıydım. Videodayken tabi. 1.14 sürümünde bayağı eksikler vardı. Şimdi Survivor'a başlayacağız da benim 1.14'te oynadığım bazı sürümler var. O sürümleri göstereyim size. Ama sürümler diyorum işte. Benim bu arada karakterim falan da var. Ben bir şeye bakacağım. Şunu harici yapsak. Evet, hiçbir şey olmadı. Karakterimizi seçelim. Benim indirdiğim karakter vardı. Yani iki tane var. <clears throat> Ama ben en sevdiğimi seçeceğim. Karakteri düzenle. Bak şurada gördünüz mü? Onun başlarında köy var. Ben gördüm. Oluşturucu. Tamam. Şuraya geliyoruz. İçeri aktar.
Benim fotoğrafım var. Yani karakterim vardı. Kamera. Evet, iki tane var. Herobrine. Ben onu indirdim ama ben bunu seçmek istiyorum. Daha iyi. Türk askeri. Yani ben yaptım. Çok kolay yapımı. Yapımı size bir ara gösteririm. Aşırı kolay. Bir Skin Editor diye bir uygulama var. Oradan ayarlayabiliyorsunuz karakterlerinizi. Ben bir ara videosunu çekerim. Şimdiki bu videomuzu bir yapalım. Sonraki bölümde de büyük ihtimal ne çekeceğimi bilmiyorum. Bir oyunlar bulurum. Evet. Şu önündekini nasıl yaptığımı şimdi herkes düşünmüştür. Onu bir videoda göstereceğim. Ben yaptım. Skin Editor diye bir uygulama var. Oradan yapabiliyorsunuz. Karakterleri şekli yapabiliyorsunuz. Ben de yaptım. Şimdi yeni dünya oluştur diyoruz. Adını ne koyacağım bilmiyorum. Bugün sadece evimizi yapacağız. O kadar. Lan, niye yatacağım onun? Değil. Dünya adını vereceğim. Adı ne olsun? Survivor olsun. Survival. Tamam. Zorluk kolay olsun. Bunu sandık. Bunu sandığa gerek yok. Dünya türü sonsuz. Tohumu gerek yok. Buradan hilelerimizi açalım. Şu bazı hileleri açmak istiyorum. Mesela şunu açalım. Bu neymiş? Tamam. Yapıştır. Evet. Başlıyoruz. Oyuna bayağı büyük bir güncelleme geldi biliyorsunuz. Aa, Nether'da geri doğabiliyormuşuz. Onun için enerji gibi bir şey gelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Ya burada yarım saat bekliyorlar oluşturuyor yerde. Çünkü çanklar yükleniyor. Hani çank çank ya bu blok. Yani bir çank var, diğer çanka geçiyor. O yüzden bayağı beklememiz lazım. Çank çank gidiyor ya bu. Yani bir çankı geçtikten sonra öteki çanka geçiyor. Orada çank çank bu blokları oluşturuyor. Yani şu andaki blokları görünüyor, ona çank çank ilerliyor. Yani bir altı blok, bir altı blok daha ilerliyor. Yani çank çank bir çank var. Sonra diğer çanka geçiyor. Yani böyle çank çank geçecek. Şuradaki blokları böyle yükselte yükselte şu dağlar falan çok güzel duruyor. Bu dağları hiç gören var mı? Yorumlara yazmayı hiç görmedim oyunda. Yani oyunda ben hiç görmedim.
Şimdi başlıyoruz. Evet, hala bir chunklar yüklenemedi. Hala. Chunklar yüklenmesi çok uzun sürüyor ya. Vallahi çok uzun sürüyor. Hani bunlar chunklar yükleniyor ya oyunda. Siz chunkları biliyor musunuz bilmiyorum. Herhalde biliyorsunuzdur oyun oynayanlar. Chunklar her bloğu kaç metre uzunluğunda ve kaç blok ileride chunk değiştiğini gösteriyor. Yani bir chunk var ya. Yani bir chunk bir blok kadarı. Yani o bloğun biraz şöyle mesela çaprazına göre oluyor chunk. Chunklarda çok garip bir şey var. Slime chunk'ında ya tabi biliyorsunuz slime chunk, slime farmı gibi. Onun chunk'ını öğrenmemiz için F3G'ye basmamız lazım. Mobilde değil, bilgisayarda F3G'ye başladığında chunk'ları görüyorsunuz. Ve chunk'ları slime farmının orada ne kadar büyüklük olduğunu fazla olan yeri kapatabilirsiniz. Chunk'lar böyle işte. Evet, chunk'larımız hele şükür yükleniyor. Ve şimdi oyunumuza başlayalım. Ben direkt ağaç kazmaya başlayacağım. Köy bulmaya çalışacağım. Oyun görevleri de var. Onları da yapar. Düz bir yomda falan bitirebiliriz. Anam. Öleceğim. Aman. Allah'ım yarabbim ya. Ölüm koptu. Bura ne? Arkadaşlar suda doğmuşum. Orada bal kabağı var. Neyse biz de ağacımızı kırmaya başlayalım. Şunu hemen kıralım. Ben bunu hemen tahtalardan bir çalışma masası. Ya çubuk veya bum. Babasını koyuyoruz. Buradan kazma, balta, kılıç ve tahtadan bitti. Tamam, şunu alalım ve ağaç kazmaya devam. Oyun eğlenceli arkadaşlar. Chunklar da yüklendi hele şükür. Tabi mobilya chunkları kesinlikle göremiyorsunuz. Nedenini bilmiyorum. Chunklar görünmüyor.
Yani çaklar neden görünmüyor mobilde bilmiyorum. Ya F3G'ye basmamız lazım da F3G mobilde yok. Tabii biz adada mı doğmuşuz ya? Ada gibi bir yerde doğmuşuz. Keşke köyde doğsaydık. Neyse. Şunu da kıralım. Oyun amacını zaten herkes biliyordur. End'e gidip Ender Dragon'u kesmek. Bunu herkes biliyordur. Ben de biliyorum. O yüzden bunu yapacağız. Bu seride Ender Dragon içinden geçeceğiz. Merak etmeyin. Ben kırdım az önce onu da. Görünmedi herhalde. Tamam, 56 tane şeyimiz oldu. Şimdi her şeyi katletmem lazım da. Abicim bu nasıl bir seed'tir ya? Abicim bu nasıl seed ya? Ben nereden gideceğim? Uy, tam güzel bir yer. Koş dayı koş. Hadi ama bu da yaratıkta mürekkepler var. Bak geldik. Heh, taş buldum sonunda. Sonunda abi. Aradığım şey bu ya. Taş arıyorum yarım saattir. Şurada var. Yavaş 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 yavaş. Aa, o ne lan? Bu ne? O ne ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Bu ne böyle? Bunu alabiliyor muyum? Ha, bu yeni sürümde eklendi. Ben hatırladım. Adı neydi unuttum ama. Şeydi herhalde bu. Siz söyleyin. Ha, akşam mı oldu la? Sabah yapalım. Ama hemen akşam olmazdı. Hı. Devam edelim. Daha şeyler yapmayacağım. Sonra yaparım. Abici kocaman olmadı hiç şey yok mu? Bir köy bulsam çok güzel olacak ya. Köyü... Ah! Tavuk buldum. Tavuk. Tavuk. Ha, tek attım. Aha, çok güzel abi.
Hop. Görünürde hiçbir şey yok abi. Ya ciddi misin ya? Kocaman ormanda hiçbir şey yok mu? Aa. Enderman mı lan o? Değilmiş. Öldür dayı. Aa, domuz. Domuzcuk. Ne yapıyorsun lan sen burada? Gel dur. Uçakla niye yüklemedi? Uçakla bir yüklenemiyor ya vallahi. Sen biraz daha, biraz daha. Et ver dayı, et et. Bana et ver. Burası ne lan? Aa. Oğlum. Biraz daha mı ağaç keselim? Hadi biraz daha ağaç keselim. Ev yapmam lazım şu. Herhalde şu denizin yanına bir yer yaparım herhalde evi. Sonraki bölümde madene gideceğiz. Madende de güzel şeyler vardır umarım. Yani şimdilik bulmayacağız da. Sanırım evi yapacağım. Yani çok büyük olmasına gerek yok. Bir yapalım bakalım. Bir tek çıktı. Bistek bir de bize yeter mi bilmiyorum ama ev zaten çok büyük olmayacak, büyük ihtimal yeter. Bu FPS niye düşük duruyor anlamıyorum. 8 FPS'de oynuyoruz ya. Bu ne? Bu ne biçim iş? 8 FPS'de oyun oynuyoruz. Bu niye bu kadar kasıyor ya? Ha. Eşek gibi kasıyor maşallah. Videodan dolayı değil. Normalde oyun ilk girdiğimde bir 12 FPS falandı. Ama 7'ler hep bir basamaklılarda dolanıyor. Niye yetişmiyor ya? Büyük ihtimal yetmeyecek de olsun. En azından yanımızda ağaç var. Ağaçları keserek toplarız. Yanımızda bir sürü ağaç var. Ben buraya bir spawn point atarım. Niye bu böyle oluyor? Oyunda bir lag var. İşte fark ettiniz mi? Ben fark ettim. Yoksa kırarken önce kırma efekti geliyor. Sonra bir anda kırma efekti gidiyor. Ya bu her zaman oluyordu genelde Minecraft'ta. Yani benim tablete göre oluyor. FPS falan çok düşüyor. Aslında 7'lerde geziniyor hep. Altına koymadı. Evet. Biliyordum yetmeyeceğini. Evet. Tahmin ettiğim gibi yetmedi. Zaten ben yeteceğini tahmin etmiyordum.
Şuraya koyuyorum. Evet, yetmedi. Yeteceğini tahmin etmedim zaten. Evet, bitti. Zaten ben o kadar yetmeyeceğini biliyordum. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bayağı bir ağaç kazayım. Ağacı kazdıktan sonra onu çevirip şey yaparız. En az birkaç bir stek falan odun toplayacağım. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz abarttım galiba. Evet, biraz abarttım. Yaklaşık 900 tane blok topladım. Bunları da eve spawn point attım. Gittim her tarafta. Tabii ki yakından değil. Her taraftan blok ağaç topladım. Soyulmuş ağaç kütüğü bulabildim. Ama olsun, yine aynı blok ediyor zaten. Aa, aynı etmiyormuş. Neyse, bunları hemen çevirelim. Bunlar zaten bize yeter. Niye ben bu kadar aldım ki anlamadım. Biraz abartmış olabilirim ama sorun yok. Şimdilik. Tamam. İkisi de yeter diye düşünüyorum. Şimdi evi katman daha yükselteceğim. Sonra çatı yapacağım. Zaten çok büyük olmasına gerek yoktur herhalde. Aynen öyle. Ya şuraya nasıl yetişmiyor? Biri bana onu açıklayabilir mi? Oyun bir bug arkadaşlar bu. Bak dediğim yani öyle ayarlamışlar. Normalde arkadaşlar bu oyunda bak şurada mürekkep, şurada mürekkep balığı var, görüyoruz mu? Ben gördüm. Bak bak bak. Şu şeyi gösterdiğim yerde bak. Bakın orada bak. Ben gördüm bakın. O dairenin oraya bakın bak. Ben gördüm. Çok tatlı. Oraya da yetiş buradan. O zaman bu ben taş vardı değil mi? 13, 6, 9. Fırın yapmak için bu blok 9 tane yetmez. Ben galiba. Ağaçmış. O şeye benziyor. Orada mı yetişiyor? Oğlum eski sürümdeki gibi ya. Hiçbir yere yetişmiyor. Tamam. Yetişmezse yuf diyeceğim artık. Yetişti. Geliyorum.
Bak yine lag oldu. Bu ne bir lag var ama anlamadım. Ama bir yaptı. Neyse olsun, çok güzel oldu. Çıkışını evin önüne yapacağım ben buraya. Nereye kırıyorum ya? Şuraya kıracağım. Allah'ım şurayı şurayı. Bu ses ne lan? Ses duydunuz mu? Ben duydum. Oğlum lanetli lan. Ben korktum arkadaşlar. Çıkıyorum. Çık. Ben korktum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Korkutucu oldu. Ben bir daha bu Minecraft'a asla girmeyeceğim. Siliyorum. Bir daha Minecraft oynamayacağız arkadaşlar. Eski sürümlerini oynayabiliriz ama. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok korktum. Başlığında çok kritik bir isim koyacağım. Zaten 20 dakika olmuş. Zaten onun yarısını oyun açılmasıyla bekledik. Ben bir daha haritaya girmeyeceğim. Oyunu da siliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.